Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıradaki istek tarifimiz dana yürek kavurma. Sacın üzerinde güzel bir şekilde dana yürek kavurma yapacağız. Normalde ben bu tarifi mangalda yapacaktım. Ama sizlerden gelen istek üzerine çok mangal yaptığım için ocak üzerinde yapmamı istediniz. Ve bugün dana yürek kavurmayı ocağın üzerinde sacda yapacağız. Nefis bir tarif bizleri bekliyor. Buyurun malzemelerle tarife geçelim. Dana yürek kavurma için kullanacağımız malzemeler: bir kilo yüz elli gram dana yüreğimiz var. Dana yüreğin tam yarısı, diğer yarısını geçen günlerde yaptığımız tarifte kullanmıştık. Yarısını burada kullanıyoruz. Yarım saattir suyun içinde bekliyor. Aşırı kanların çıkması için bu şekilde suda bekletiyorum. Toplamda yüz seksen gram kuyruğumuz var. Kuyruk yağı da yapacağız. Çok yakışıyor. Muhakkak sizler de bu şekilde yapın. iki adet al biber kullanacağız. dört adet dolmalık biberimiz var. iki tane soğan. Yanına küçük bir piyaz yapacağız. Maydanoz, bir tane soğan, bir tane domates de ufak bir piyaz hazırlayacağız. Baharat olarak karabiber, pul biber, toz biber, tuz, birazcık da kimyon kullanacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle kuyruk yağını küçük küçük doğrayarak başlıyoruz. Kuyruk yağlarını bu şekilde küçük ve ince doğrayacağım. Çok fazla büyük doğramıyorum. Çünkü bu yağlar içinde kalacak. Yağlar eriyince kuyrukları çıkartmayacağım. Kuyruk yağımızı doğradık. Şu anda hazır. Ocağımızın altını yaktık. Döküm saç tavamı ocağın üzerine aldım. Bugün Gurus'un gönderdiği bu saç tavada yapacağız. Kuyruklarımız hazır. Saç tavamız ısınır ısınmaz kuyrukları ekleyeceğiz. Biz de o aşamada yürekleri doğrayabiliriz. Saç tavamız yeterince ısındı. Kuyruk yağını ekliyorum. Kuyruk yağı yavaş yavaş burada kavrulsun. Yürekleri doğrayabiliriz. Öncelikle yüreklerin bu sert kısımlarını ayıklayarak başlıyoruz. Yüreğimizi güzel bir şekilde temizledik. Doğrayabiliriz. Kuyruk yağlarımız yavaş yavaş orada kavruluyor. Çok kalın doğramayacağız. Yani kuşbaşı doğramayacağız. Kuşbaşı doğrarsak çok sert olur. Biraz ince doğrayacağız. Önce bu şekilde dilimledim. Evet, dilimler bu şekilde. Böyle doğruyorum. İnce, hafiften uzun. Eğer bu şekilde doğrarsanız ince ince daha yumuşak bir yürek yersiniz. Hani böyle yaprak ciğerde olduğu gibi birazcık ince doğrayacağız.
Efendim, yüreklerin hepsini doğradım. Kuyruk yağlarımız da hemen hemen kavruldu sayılır. Çok az kaldı. Şöyle birkaç dakika daha kavuracağım. Hafiften biraz daha sarımtırak olacak. Başta söylediğim gibi bu videoyu mangalda yapmak istiyordum. Mangalda pişince böyle hafiften közün tadı, kokusu geçiyor. Biraz daha lezzetli oluyor. Ama sizlerden gelen istek üzerine bu şekilde ocak üzerine yaptık. Bu şekilde de güzel olacak. Kuyruk yağımız hazır. Şu an güzel kavruldu. Ben bunları çıkartmayacağım. İsteğe bağlı çıkartabilirsiniz. Bu şekilde güzel oluyor. O yüzden çıkartmıyorum. Yüreği ekliyorum. Şu an hiç karıştırmayacağım. Tavanın her yerine yürekleri yayıyorum. Bu şekilde biraz pişmesini istiyorum. Her tarafa yaydık. Biz de diğer malzemeleri doğrayabiliriz. Soğanımızı ikiye böldüm. Bu şekilde yanlamasına doğrayacağım. Ne çok ince ne çok kalın olacak. Bu boyutlar bizim için yeterli. Yemeğin içerisinde hafiften gözükmesini istiyorum. O yüzden çok ince yapmıyorum. Çok da küçük doğramıyorum. Tabii size bağlı, nasıl doğramak istiyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Toplamda iki tane soğan kullanacağım. Soğanlarımız hazır. Şu ana kadar hiç karıştırmadım. Direkt koyduğumuz gibi bu şekilde kaldı. Şimdi karıştıracağım. Yaklaşık iki dakika bu şekilde pişti. Şöyle hafiften karıştırıp saç tavanın her tarafına yine yürekleri yayacağız. Ocağımızın altı en yüksek ateşte yanıyor. Evet, her tarafa yaydık. Biberlerin tohumlarını aldım. İkiye böldüm. Bu şekilde biraz iri doğrayacağım. Çok küçük yapmıyorum. Soğanda yaptığımız gibi birazcık iri doğrayacağız. Yemeğin içerisinde gözükmesini istiyorum. Kırmızı biberi bu şekilde ikiye böldüm. Ve böyle doğrayacağım. Biberler de hazır. Arada yemeğimizi karıştıracağız. Yürekler kavrulmaya devam ediyor. Şu an yavaş yavaş suyunu çektirdik. Kendi yağında, yani kuyruk yağında kavurmaya başladı. Yaklaşık bir beş dakika bu şekilde kendi yağında kavuracağız. Ardından soğanları ekleyeceğiz. Yani şu görüntü sanki et varmış gibi. Çok güzel bir görüntüsü var. Zaten yürek ete yakın lezzetli ve görüntüde olan sakatat. Yaklaşık beş dakika kuyruk yağında kavurduk. Şimdi soğanları ekleyeceğiz. Çok da fazla kurutmayalım. Çünkü daha hala pişecek. Biberle pişecek, soğanla pişecek. Soğanları ekliyorum.
Soğan kullandığım için sarımsak kullanmıyorum. İsteğe bağlı sizler kullanabilirsiniz. Sarımsağın sakatata yakıştığını çok düşünmüyorum. Soğanları iki dakika boyunca kavurduk. Sırada biberlerimiz var. Biberleri ekliyorum. Baharatlarını en son aşamada ekleyeceğim. Pişmeye yakın. Şu an hiçbir baharat kullanmadık. Bayram yaklaşıyor. İnşallah kurbanınızı kestiğinizde önce etini yemezden yüreğini bu şekilde güzel bir saç kavurma yapıp yersiniz. Evet, güzelce karıştırdık. Bu aşamada ocağımızın altını birazcık kısıyoruz. Orta ateş yapacağız. Orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Baharatlarını ekleyebiliriz. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Tatlı toz biber. İki tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da kimyon ekliyorum. Kimyon sakatata çok yakışıyor. Olmazsa olmazı. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber. Ve bunları güzelce karıştıralım. Çok az kaldı. Yemeğimiz pişti sayılır. Dana yürek kavurmamız hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tadına bakacağız. Biberleri her zaman yaptığım gibi çok fazla öldürmedim. Birçok tarifimde bunu yapıyorum. Saç kavurmalarda olsun, tava yemeklerinde olsun. Biberleri çok fazla öldürmüyorum. Birazcık bu şekilde diri bırakıyorum. Efendim sıra geldi tadıma. Şöyle bir parça tadına bakalım. Tırnaklı pidemizi güzel bir şekilde burada yağladık. Şöyle bir sokum yiyelim. Şöyle ekmeğimizi iyice bandıralım. Gerçekten et gibi duruyor. Bakalım tadı nasıl. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Şöyle yanında da buz gibi bir ayran. O gerçekten nefis olmuş. Hem de gayet yumuşak olmuş. İnce doğradığımız için gerçekten çok yumuşak olmuş. Evet, pamuk gibi gidiyor. Çok lezzetli olmuş. Bütün baharatlar yakışmış. Zaten ara sıra yaptığımız, severek yediğimiz bir tarif. Sizlerin de vesilesiyle tekrar yapmış olduk. Şöyle bir sokum daha alayım bari. Yemeğimizin lezzeti gerçekten çok güzel olmuş. Yürekler yumuşak olmuş. Bütün baharatlar yakışmış. Tabi size kalmış, bazı baharatları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde çok lezzetli olmuş. İnşallah sizler de tarifimizi aynı şekilde denersiniz. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.